Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Muhterem kardeşlerim, mürakabe hali nedir? Tarikatta mürakabe denilen bir hal vardır. Mürakabe hali nedir ve nasıl olmalıdır? Mürakabe hali Allah'ın zuhur ve tecellilerini idrak etme halidir. Yani Allah'ın verdiği en'amı hatırlama, Allah'ın verdiği hayatın güzelliklerini idrak etme ve Allah'ın her an bizim her zerremizde, kainatın her zerresinde var olduğunu hissetme, idrak etme halidir. Kardeşlerim, Allahü Teala öylesine vardır ki onun varlığı insan varlığının ruhi tanımında mevcuttur. İdrakinde mevcuttur. İşte mürakabe halindeki bir mümin idrakini ve ruhi değerlerini harekete geçirerek bedeninde var olan Allah'ı idrak etmesi, hissetmesidir mürakabe hali. Mürakabe halindeki bir mümine herhangi bir efendim zuhurat tecelli etmez. Allah'ın hazır ve nazır olarak her zerrede var olduğunun idraki tecelli eder. Allah'ın sıfatlarının insan ve bütün mahlukatta, ecsamatta ve bütün hücrelerde var olduğunu idrak etme halidir. İrşadi Bayburdi Kaddesallah buyuruyorlar ki bakınız, müfessirler bin bir ismin eder yad. Sani insun idir hiç yoktur kesat. İki ilah olsa idi kopardı fesat, biri sol çekerdi, biri sağ yani. Yani mürakabe halindeki bir mümin, mürşidi kamili düşünmek yerine, hissetmek yerine Allah Teala'yı hisseder, idrak eder. Ve kendi bedenine baktığı zaman Allah'ı bulmak mümkündür anında. Yani öyle bir kudretin varlığının eseriyiz ki biz, öyle bir kudretullah'ın tecelliyatıyız ki biz, bizi ancak bir Allah yaratmıştır. Eğer iki ilah olsaydı kopardı fesat. Biri sol çekerdi, biri sağ yani. Yaratılışta bir tesadüfilik olsa idi veyahut da başka varlıkların etkisi olsa idi, o zaman insanın mimari tarzında, yani Allah Azze ve Celle'nin yaratılış tarzında bir takım nakıslar olurdu, noksanlık olurdu.
Yaratıcının biri kolumuzu uzun yaparken diğeri kısa yapardı. Sol gözümüz sağ gözümüzle aynı e, ebatta olmazdı, bedenimizde bir ahenk olmazdı. İşte mürakabe halindeki bir mümin kendi yaratılışını düşünür, kainatı düşünür, kainata sunulan ve kendisine bahşedilen bütün en'am ve güzelliklerin Allah'tan olduğunu idrak ederek Allah'ı hisseder. Mürakabe hissetmektir. Kimi? Allah'ı tefekkür etmek, Allah'ı hissetmek, Allah'ı idrak etme halidir. Kardeşlerim, mürakabe halinde şu yoktur. Allah Azze ve Celle var mıdır yok mudur idraki olmaz. O şüpheleri gidermek için yapılan bir düşünce tarzıdır. Mürakabe halinde şeksiz ve şüphesiz Allah'a iman ve itaat vardır. Şeksiz ve şüphesiz hiçbir insanı düşünmeden direkt Allah'ı idrak hali vardır. Kardeşlerim, zaten mürakabe hali takva bir müminin halidir. Takvanın en açık ve net tanımı şudur. Bir müminin Allah, Allah Teala tarafından her an görüldüğünü idrak ederek buna göre hareketlerini Kur'an'a göre tanzim etmesidir. Bir mümin Allahü Teala Hazretlerine öylesine güçlü iman etmelidir ki bu güçlü imanın iman ile kendisi arasında bir vasıta olmak olmamaksızın Allah'ın kendisini görüp gözettiğini idrak etme halidir. Mürakabe halin, halinde olan müminin kardeşlerim bütün düşüncelerinde takva vardır. İş hayatında takva vardır. Nedir? Takva, Kur'an'ı değerlere ram olmaktır. Kur'an ile bütün yaşamaktır. Mürakabe halinde yalnız yarım saatlik bir zaman dilimi olmaz. Bir saatlik bir zaman dilimi olmaz. Mürakabe hali müminin iş hayatına yansır. Müminin hayatının bütün eczasına, bütün zamanlarına yansır ki işte zaten Kur'an'daki ayetlerle beraber Allahü Teala bizden bunu istiyor. El Fatiha.